Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Gördüğünüz gibi evde oturuyoruz.
Aa, çok sıkılıyorum. Evde vakit geçmiyor. Hayır, geçiyor.
Sıkılmak yok. Evde bir sürü içerik çekiyor size.
Sıkılmıyorum. Kaçıncı gün oldu bu? Kaç gündür hapis hayatındayım? Kaçtasın?
Ben saymıyorum. dokuz on herhalde.
Zaten bir ay evden çıkmamışlığım da mevcut yani, sadece markete gitmiştim ama zorunlu olunca daha zor geliyormuş.
En kısa zamanda.
Bunlar çok mutlu tabii. Bunların keyfi yerinde. Bunlar bol bol evden içerikle çıkacağız. Bugün geldi sıra kadınlar ne oynadığımızı sanıyor. Hazır evdeyken Ceyda'cığım. Erkekler ne giydiğimizi sanıyor, ne sürdüğümüzü sanıyor gibi bir şey işte yani. Çok da anlatmayacağım içeriği. İzlerken şey yaparsınız. Ben bazı oyun terimleri soracağım Ceyda'ya.
Siz de evde oynarsınız.
Bakalım Ceyda bunları ne kadar sallayacak. Hazır mısın Ceyda'cığım?
Hadi. Hadi. Ha. Hadi devam edelim. <laughs> Bir süre sonra.
Flank nedir?
Flank.
Evet.
Flank nedir? Oyun mu bu? Oyun mu oynuyorsunuz böyle bir?
Bunlar terim aşkım, terim.
Flank. Ha, terim. Yani işte falan flank gibi. <laughs> Biz de işte iki top tüfek aldık falan flank.
Top tüfek ne ya?
<laughs> Ne bileyim oyunlarda.
Sen ne oynadın?
C S G O'da.
Bir tek o oyunu biliyorsun. Evet.
Battlefield yok muydu bir de?
Tamam. Flank nedir yani sonuç olarak?
Geçersiz bir şey, yetersiz, böyle anlamı olmayan ya falan filan diyoruz ya falan flank. Olmaz, bu saçma bir şey oldu.
Yandan kuşatmak demek. Flank yani kuşatmalar. Sağlı sollu.
Yana gelip birbirinize kurşun atıyorsunuz.
Ceyda lütfen ya. Burada şimdi sana onun taktiklerini anlatmayacağım. Hazır mısın? A W P'yi sal bana.
Sal bana zaten bana gönder demek.
Evet.
Sağ biz İzmitliyiz, biliyoruz bu konuşma stilini.
Güzel. Tamam.
A W P'yi sal bana kardeşim dediğinde muhtemelen sende olan bir bir şey var. E, harita harita olamaz.
Ne var?
Sendeki gücü bana ver gibi.
A W P ne demek yani?
Sendeki e, sende olan <laughs> ve diğerlerinde olmayan grubun sadece birbirinden istediği zamanlarda kullanabildiği bir şey.
Oho.
Atıyorum A W P şimdilik sende dursun gibi. Hani markette kasaya gittiğimiz zaman kasanın anahtarı hep karşı kasiyerdedir ya. <laughs> Onun gibi.
Çocuk gidiyor bak, mahvoldu gitti. Ver şunu bana.
Hani der ya bir saniye anahtar karşıda der ya, hani onun gibi düşündüm.
Hayır aşkım, tamam. Hayır aşkım. A W P'yi sal bana, sniper'ı bana ver, ben bu el oynayacağım demek. Sal bana ne demek <laughs> demedik yani sana. A W P'yi sal bana dedik ya. Devam ediyorum. ikide sıfır. Battle Royale nedir?
Battlefield'in kraliyet için <laughs> özel yapılmış versiyonu Battle Royale.
En pahalı paketi yani. Kraliyet paketi.
Royale paket her şey full yani. İçinde bütün özellikler hep üst düzey yani pahalı.
Hayır.
Ne?
Bir haritaya bırakılan oyuncuların sonuncusunun hayatta kalması. Yani yüz kişi haritaya atıyorlar, bir kişi hayatta kalıyor. P U B G gibi oyunlar. Battle Royale. <clears throat> MOBA nedir? Ceyda sen bunların hiçbirini bilemeyeceksin galiba. Ben gene tutturuyordum sallayarak.
Ay dur ya. Ey de sizinki çok saçma ama yani.
Sizinki çok mantıklıydı gerçekten ya.
Benimki mantıklı. MOBA.
Nedir babacığım MOBA?
MOBA nedir? MOBA? Map'ten düşünürsek haritanın evrilmiş küçük bölgesel alan görme teknolojisi gibi bir şey olabilir oyunun içinde.
Teknoloji mi?
<laughs> Ya programda yani o yazılmış bölümde alanı görebiliyorsun.
O nasıl teknoloji ya? Tamam, açılımını söylüyorum. Multiplayer Online Battle Arena.
Herkes canlı olarak birlikte oynuyor. Bütün herkes dışarıdan gelebiliyor yani. Hani sadece arkadaşlarınla değil, multiplayer hani.
Bütün oyuncularla birliktelik arenada hep bütün oyuncular oynayabilir.
Niye ya? Tamam hadi kabul ediyorum.
Ne?
Tamam kabul ediyorum. Gruplar halinde birlikte savaşarak oynadıkları oyunlara aslında MOBA denir.
Bildim.
League of Legends var ya, LoL. O MOBA.
Evet, birlikte oynanıyor.
A F K nedir? Bak bunu bilirsin.
A F K ben yokum. Gittim. A F K oldum. Oyundan çıktım. Öldüm. Yokmuşum gibi görünüyor.
Karar ver hangisi?
Hepsi A F K işte. A F K olmak. Çıkmak yani. Yok olmak o oyundan.
Hayır, çıkmak değil.
Okul ya A F K oldum deniyor ya Fırat. Ne şimdi bana şimdi bir bilmiyorum şimdi.
Tamam. Çıkmıyor ama oyundan.
Tamam, oyundan işte iptal oluyor yani oyunun içinde. Ya nasıl anlatabilirim?
Yani
A F K olmak A F K olmaktır. Yani oyunda değil ki, normalde de var. Saçma bir şaka yaptığım zaman A F K yazıyorlar işte bana. İşte o yani. Anladın mı? Yok oluyorlar o sırada.
away from klavye demek.
Tamam işte klavyenin dışındayım.
Klavyeden uzaklaştım. Yani gittim. Bilgisayarın başında değilim.
Sen başında değilim yani.
Tamam hadi kabul ediyorum. A I nedir? A I diye de yazılır.
A I göz göz göze.
Artık bunu bilirsin.
<laughs> A I ne diye yazılıyor?
A I.
<laughs> Ya bu ne diyeceğim? A I ne? A I, A I eşek anırıyormuş gibi.
A I diye okunuyor Ceyda.
Oyunda anırıyorsanız sürekli bağırdığınız için oyun oynarken A E diye A I odur.
A I diye okunmuyor. Ceyda'cığım A I diye okunuyor. A I diye yazılıyor dedim.
A I. Ya bu ne ya? Ne A I?
Artificial Intelligence yani yapay zeka demek.
Fırat ben nereden bileyim Artificial Intelligence A I'nin?
Yapay zeka demek Ceyda, birçok filmde geçer ya, A I diye filmde var hatta, çok güzel filmdir.
Hiç hat- ben
Bu karantina günlerinde izleyin. Değil mi kız? Nasıl unuttun sen bunu ya?
yapay zeka ile ilgili kitap okuyorum. Ben hiç A I diye bir şey geçmiyor Fırat.
Çünkü Türkçesi yapay zeka ya, yapay zeka diyorlardır.
Tamam o zaman bana Türkçe niye İngilizce soruyorsun her şeyi?
A A A game nedir?
A A A G.
Triple A.
Şimdi siz birlikte oynarken diyelim ki bir oyuncu bu oyunu oynamamış. O da o geldi dahil oldu. Mesela sen dedin ki işte Battlefield oynuyoruz dedin. Karşıda A A A ben bu oyunu oynamadım diye şaşkınlık şeyi geçiriyor. O sırada A A A game oluyor o çocuk. Anladın mı? <laughs> A F K'nın başka bir versiyonu.
Ee, yanlış.
Bir dakika ya. Arkadaşlar Adanalı <laughs> arkadaşlarınızı oyuna çağırın oyunu. <laughs>
Bunu şeyden düşünebilirdin, hani A plus gibi düşünebilirsin belki.
Triple A. Ha, o zaman en pahalı oyunlardan biri mi? A plus.
A plus demedim, Triple A dedim.
Triple A işte üç A ile sizi uğurluyoruz.
Evet, en yüksek bütçeli, yüksek bütçeli dev prodüksiyon oyunlar. Anladın mı? G T A gibi yani. Üst seviye yani. Indie game nedir peki? Bak hemen arkasına koydum.
Indie game açacağım da göreceğim. Indie müzik gibi. O daha böyle çeşit severler, araştırırlar, anladın mı? Indie müzik severler. Böyle garip garip müzikler bulmayı severler. Indie game'de böyle herkesin bilmediği, böyle değişik deneyimler,
Araştırmalar ne oluyor ya?
değişik deneyimler yaşamak isteyen gamerların böyle bulduğu, herkes oynamaz o oyunları. Ne?
Büyük firmaya bağlı olmayan küçük şirketler tarafından yapılan oyunlar. O yüzden çok reklam olmadığı için sen araştırıp buluyorsun. Indie müzik de öyle bir şey. Özlem mesela indie müzik.
Evet, tamam. Ne bildim o zaman, evet.
Hayır bilmedin Ceyda.
Nasıl bilmedim ya? Bildim işte, herkes bildi.
Sen onu yanlış sanıyormuşsun. Sen onu millet popüler olmayana indie dendiğini zannediyormuşsun. Hayır.
He, ama tamam sonucu doğru demedim mi? Değişik araştırıyorsun, buluyorsun yani. Doğru dedim bence, doğru.
Peki.
Siz hep oyun mu oynuyorsunuz bilgisayarda? Başka yaptığınız hiçbir şey yok mu? Ha.
A O E nedir? Area of Effect. Hadi bak bazı açıklamaları söyleyeceğim. Area of Effect.
Off, kapalı off mu? Off mu?
Of, F ile. Tek F.
Çevredeki yan etkiler, efektler işte. Yani araya oyun oynuyorsun, savaş alanı.
Yani ne demek?
Savaş alanına girdiğin zaman etraftaki efektler, yani şey gibi düşünün işte. Nasıl Instagram'da efektler var? İşte ne bileyim dönem efekti <laughs> gibi geliyor renkleri. O da oyuna gelen efektler, yani çevresel efektler. Yok öyle olmayabilir. Bu daha mantıklı geldi. Çevresel efekt.
Yani
Yani yandan gelen herhangi bir çevresel efekte karşı oyunun içindeki insanın kendini koruması.
<laughs> nereye gittik ya?
Evet.
Hayır. Area of Effect geniş bir alana zarar veya yarar vermesi için atılan büyülere denir. Yani alan büyüleri demek.
Ne saçma. Çok saçma. Araya o.
Alan skill'leri de denebilir.
Tamam, efekt çeşidi söyle bir tane. Girdin oyunda bana bir araya bir efekt at bakayım.
Alev. Alev attım.
Evet.
Bir kişiye değil, o alanda bulunan her türlü şeye hasar verdim.
Tamam. Çevresel faktörlerden gelen etkiler.
Karıcığım sen efekt anladın onu. Instagram efekti gibi. Bu öyle efekt değil. Etkilenmek manasında. Araya etkileyici demek. TeamSpeak nedir?
TeamSpeak. Oyundaki kişi diyor ki team <laughs> toplanın. <laughs> Speak yapacağım. Geçiyor böyle hani komutan gibi, anladın mı? O TeamSpeak yapıyor. Çağırıyor bütün ekibi. Bu nasıl oynamak şeklinde direktifler veriyor.
Bu arada zaten oyun bitiyor.
Bir mola olmuş oluyor. TeamSpeakçi molayı alıyor ve oyundaki insanlara bir takım konuşması yapıyor.
Yanlış. Konuşma programı. Hep beraber konuştuğumuz programın adı. Peki soruyorum. Metin iki nedir?
Metin ikiyi biliyorum. Oyun.
Ne oyunu? Ne?
Ama ne oyun olduğunu bilmiyorum. Metin mi yazıyor herkes oyunun içinde? Belirli metinler var ve sen o metinlere göre mi oynuyorsun? <laughs> Atıyorum oyunun içinde bir bakkal var.
Mesela?
Metin. Bakkala üzerine yazılan bir hikaye var. <laughs> Sen mesela bakkala varana kadar başına gelenlerin olduğu büyük bir metin yazılıyor <laughs> o hikaye.
Evet. Ee?
Bu birinci mesela metin bir bu. <laughs> Bunu atlarsan level metin ikiye geçiyorsun. <laughs> Niye bakkal aklıma geldi bilmiyorum. Çünkü içinde bakkal görünümlü metin iki şeyleri çok gördüm ben. Yanlış mı?
İçinde bakkal görünümlü Metin iki şeyleri mi?
Paylaşımları. Evet, böyle paylaşımlar gördüm. Yanlış mı hatırlıyorum?
<laughs> Ben şöyle bir şey görmedim.
Metin iki ne?
Metin iki bir oyun, atlara, dinozorlara falan biniyorlar. Garip garip. Okçular var falan.
Oha, hiç anlam bakkal.
Level atlıyorlar.
Level atlayınca Metin ikiye mi geçiyor?
Deli gibi para harcıyorlar falan. Öyle bir oyun. P E S. P E S serisi.
PES yani.
Nedir?
PES futbol oyunu. Maç.
Bravo. Bunu biliyorsun ha. Şş, bunu biliyorsun.
Wolves. PES atalım.
Knight Online nedir?
Knight Online sadece akşamları oynanan oyunlar oluyor. Yani Knight Online akşamları on.
Night, Night. K N I.
Ha, Night Online. Bıçakla oynanan oyunlar işte Night.
Knife değil. Night.
Aa, Night. <laughs> Sadece online olduğumuz zamanlarda birbirimize <laughs> ne demek?
Birbirimize şövalye gibi davrandığımız, birbirimizi kutsadığımız günler.
Oyunlar.
Bir oyun cinsi bu. Knight Online.
Tamam, onu biliyorum.
Tüm Türkiye kırıldı, oynadı. Turn-based strateji nedir?
Şudur, oyuna girdiniz diyelim ki bir şey oynuyorsunuz. Der ki dön de bir stratejine bak, arkadaşını azarlar. Bu nasıl bir Strateji kurmaktır. Çok kötü oynadın gibi bir şekilde.
Arkandakini mi kızıyorsun?
Yani arkadaşına da döndür bak stratejine diye verdiğiniz birbirinize uyarılar oyun içinde birbirinize atarsınız böyle.
Hayır.
Ne?
Turn-based strateji sırayla oynanır. Satranç gibi düşün. Bir ben, bir sen, bir ben, bir sen.
Ha, sıra sende.
Grand Theft Auto nedir?
Otomobil oyunu, yarış. Mesela Formula bir var ya, Formula bir. Bu da Grand bilmem ne Auto. Grand Pista Auto demedin mi?
Grand Pist Auto demedim mi ya?
Ne dedin ya?
Grand Pist Auto ne ya?
<laughs> Ne dedin?
Grand Theft Auto.
Ha, İtalya Grand Prix'si gibi düşündüm bir anda. <laughs> Oyunun en bilir kişisi yani Grand'ı, büyük. Geliyor ve teftişe geçiyor yani. Otomatik bir teftiş oluyor oyun içerisinde. Bakalım herkes kurallara uyuyor mu?
G T A nedir Ceyda?
G T A oyun çeşidi. Grand Theft Auto da oyun çeşidi.
<laughs> G T A Grand Theft Auto zaten.
Ha!
Kısaltma sorma dedin, uzadım sordun, daha zorlandın.
Bir şey söyleyeyim mi? G T A'nın açılım içini hiç bilmiyordum.
O zaman eskiden tepeden oynardık.
G T A'yı da uzatmazsın. G T A G T A'dır.
Karambit nedir?
Karamba karambita. Karambit bir oyunun içindeki bıçağın ismi.
Nereden biliyorsun lan?
Çiçing.
Nereden biliyorsun gerçekten bunu?
Söyleme.
Bunu nereden biliyorsun Ceyda karambiti sen?
Karambit düşürmüşlüğüm var benim.
Şu hareketi nereden biliyorsun?
O karambit'te yapılan bir şey değil. Oyunda karambitin var. Çık çık çık, tıs, vurdun gitti. Aşkım karambiti de bilirsin yani. Ne var karambit, bir bıçak türü.
Kız hiçbir şey bilmiyordun. Karambiti nereden biliyorsun?
Evet, başta
Karambit düşürmüşlüğü var bu arada. Kutu açtırmıştım. Karambit düşürmüştü. Hepimiz yayında çıldırmıştık.
Ben böyle ee.
Ceyda anlam veremedi tabii duruma. Dolarlar dolarlar. Peki bunu biliyorsun bence. Bug nedir?
Bak oyunun içindeki bug'ını buldum derler. Böyle bir zayıf noktasıdır hani. Oyunun ya nasıl anlatabilirim ya? İngilizcesi bug'ını bul- buldum dersin oyunun, anladın mı? Mesela araba oyunu oynuyorsun diyelim ki. My Summer Car gibi düşün. Orada bir anda araba havaya fırlar mesela.
Aynen öyle.
Oyunun en alakasız yerine böyle garip garip şeyler olur. Oyunun bug'ıdır o.
<laughs> Aferin, tamam, doğru.
<laughs> Bu doğru. Hadi devam edelim.
Peki ditch nedir? Ditch. Bunu demin söyledin yanlışlıkla ama. Ditch.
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 Ditch atmak.
Hı.
Ditch, diss atmak var ya şarkıda. Bu da oyunun içinde ditch atmak. Yani karşı tarafa, rakibine şeydeyken... Niye sadece ben savaş oyunları oynuyorum?
Şu ne ya şeydeyken?
<laughs> Savaş oyunu.
Köpek nereye gitti? O zaman Şila gelsin. Şila gel.
Sheila, come here. Oyun sırasında rakibine sen ditch atmış oluyorsun.
Süngü mü atıyoruz? Ne bu? Ditch ne ya?
Yani karşı tarafa mesela atıyorum bomba fırlattın. Ekipmanını oyunun içine attın, ditch atmış oldun. Ne?
Oyuna haber vermeden çıkmak ditch et.
Oyunu ditch ettin anasını satayım hani gibi.
Evet. Noob nedir? Ben bunu sana çok söylüyorum.
Noob, bir kere ben noob'un ne demek olduğunu biliyorum zaten mantık olarak normal hayatta da. Noob böyle şey gibi, hiçbir şeyden habersiz desem değil.
Neymiş babacığım? Ya biliyordun hani Ceyda.
Ya biliyorum noob'un anlamını. Yani böyle bir konuya tutulmuş.
Ne?
O konuyla ilgili bilgisi var ama başka hiçbir şeyle ilgili bilgisi, bilgisi yok. O geek.
O geek.
O geek değiştirdim. O da değil.
Bir dakika, geeklerin niye başka hiçbir şey bilgisi olmasın?
Hayır hayır, o konuyu tutup saplantılı oluyor.
Bir konuya aşırı saplantılı tutuk.
Her şeyi biliyor, onu demek istemedim. Burası saçma oldu. Buraya atalım.
Hayır, atmayalım. Geekler yazın aşağıya. Biz her şeyi biliyoruz deyin.
Noob insan türü vardır böyle noob yani, hani marjinal de demeyeyim.
O Snoop değil mi ya?
Snob o başka, o soğuk.
Tamam.
Noob da yani snob'un amcaoğlu gibi <laughs> düşün. Farklı bir kafa yani, anladın mı?
Ben bunu sana hep söylüyorum. Sen beni niye dinlemiyorsun? Ben sana noob'sun diyorum.
Ya ben karıştırıyorum bunu, bak noob Diye bir oyun var.
Karıcığım noob oyuna yeni başlayan veya oynamayı beceremeyen kişiler. Yani sen.
Ben ne dedim?
Ne dedin Ceyda? Senin dediğinle alakası yok. Devam ediyorum. N P C.
N P C de bu. Ben bunu, bunu nereden bileyim Fırat'cığım? N P C N P C.
N B P C.
Oyun şey mi bu, terimi mi şu anda bu?
Evet.
Oyun terimi N P C.
Evet. Tamam peki açılımı söylüyorum. Non-player karakter.
Oha!
<laughs> Ne oldu?
Oyun, oyun karakteri yok. Olmayan bir oyun karakteri işte. Non-player karakter. Ne bunu yani?
Ne demek ya oyun karakteri olmayan bir karakter ne demek?
E karaktersiz işte oyuncu, anladın mı buradaki?
Zaten açıklaması bu zaten. Non-player karakter. Sen onu bile yanlış açıklıyorsun.
Hayır. Oyunun içinde oynamaması gereken karakter işte non-player karakter.
Ya Ceyda!
Bir siz şimdi hep birlikte oyuna girdiniz. Şöyle düşünün. Bir tane daha girdi, bir noob oyuncu girdi içeri ve siz böyle yaptınız. Non-player karakter abi bu. Yani bu oynamamalı yani şu oyunu.
Allah kahretsin karıcığım. Non-player karakter bilgisayarın oynattığı, yani player'ın oynattığı değil. Senin benim oynat...
Bot. Neden bot diye sormadın?
Bot başka bir şey.
Ne bilgisayarın oynattığı bir şey botta?
<laughs> Ya o farklı bir şey bot. Mesela girdin, bir tane köşede bir dükkan var. Dükkanına gittin, bir şey alacaksın. Konuşuyorsun. I want to buy something dedin. O dedi ki o non-player karakter.
He. Aslında bir amacı olmayan, oyuna hizmet etmeyen ama oyuna aslında hizmet eden seninle beraber oynamıyor.
Oyuna hizmet eden.
Ama bot sana karşı veya senin yanında olabilir.
Ya benle birlikte de oynayabilir. Bot başka bir şey karıcığım. Sen şimdi karıştırma onu.
Tamam, ben arasındaki kavramı şey yaptım.
Ya bot ayrı bir şey. Yani e, söyle bakalım.
Botu bildim.
P V E. Bunu da açayım mı?
Allah aşkına bir şey açma. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size. Hiçbir şey açmadan kısaltmalarıyla bir şey ben nasıl bilebilirim? P V.
Ama ne yapayım? Bunlar da her şeyi kısaltmışlar.
P V C mi bu cam deyip geçiyor?
Kızım biz üşen, üşengeç adamız biz gamerlar. Her şeyi kısaltırız. Sen bizim konuşmalarımızı görsen abırık gucuk bıdık M R B S L M N B R ile başladı bu dünya. Böyle gitti. Peki söylüyorum. Player versus environment. Tam şey, şey yapamıyorum da.
Environment demek olabilir.
Environment. Ha, environment. Ha.
Player versus environment.
Ne yapıyorsun Şila? Neden yapıyorsun bunu?
Nasıl böyle bir şey? Nasıl saçma sapan oyunlar oynuyor?
Tamam, yapay zeka ile verdiğimiz savaşa denir. Yani iki oyuncunun birbiriyle kapışması değil, bir oyuncunun yapay zeka ile kapışması.
Çevresel nerede burada?
P V P, artık bunu da bil. Player versus player.
Player'ın player'a karşı oynadığı bir şey.
Savaş verdiği şey.
Savaş.
Bravo. Sandbox. Evet.
Gönderi kutusu ne? O mail mi geliyor?
Sand derken o değil. S A N D.
Ben nereden bileyim ya? Allah aşkına sen bu mantıklı mı ya böyle bir şey? Sen bana burada teknik İngilizce şey mi soruyorsun Fırat?
Peki Ceyda, kızların bile bilmediği bir sürü şeyi ben kıçımdan sallayarak bildim mi? Bildim.
Ben sana hiçbirinin kısaltmasını sordum mu? Şimdi box kutu.
Güzel.
Demek ki oyunun içinde bir kutu var. Kum kutusu oyunun içinde <laughs> size hediye geliyor.
Bak mantıklı aslında.
Şöyle buldum, bir dakika. Kum kutusu oyununda arkadaşınla karşılaştın. Diyelim ki karşı rakip. Oyunun içinde ilerliyorsunuz. Karşına geldi ve senin elinde hiçbir silahın kalmamış. Bütün skill'lerin bitmiş. Kum kutusu yanında açıyorsun kumu. Eline şöyle alıyorsun. Çocuğun gözüne bir kum patlatıyorsun.
Çirkeflik yani.
Çirkeflik.
Hayır. Sandbox açık dünya oyunları denir. Aimbot nedir? Artık bunu bilirsin.
Aimbot söyleyeyim. Aimbot şöyle. Oyunun içinde senin kullanırken silahı aim'in vardır.
Evet.
Yani bir yetenektir o. Bende var.
Dur dur.
Allah! Ay!
Hepsi head. Devam edelim.
Diyelim ki eğimi olan biri kaldırdığı zaman silahını çat diye kafadan vurabilir veya vurması gerektiği hedefi doğru yerden yakalayabilir. Buna da eğim denir. Kişinin sahip olduğu.
Aimbot nedir dedim ben.
Ha ne dedin?
Aimbot dedim.
Aimbot da botların eğimi. <laughs> Ne bileyim ben ya. Eğimi bildik, botu kaldı anasını satayım ya. Ne?
Aimbot bir...
Şey dur, egzersiz yapıyorsun aimbot. Eğimini geliştirmek için botları vurup vurup.
Hayır. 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 Kötü bir şey aimbot. İllegal bir şey.
Aim satın alıyorsun parayla. Yetenek satın alıyorsun. Aimbot. Yani yetenek eğimli olabilmek için para ödüyorsun.
Yani
Aslında parasız oynanan bir oyun olmasına rağmen sen gidiyorsun para vererek oyunun içine sahtekarlık ve hile karıştırmış oluyorsun ve aim satın alıyorsun kendine. Aslında yeteneğin olmayan bir şeyi parayla satın alıyorsun. Böyle bir şey olamaz.
bravo. Bir program yani.
Evet.
Anladın mı? Heh, aferin tamam. İyi bakalım oldu. Camper. Bak bu.
Camper ayakkabı markası. Benim de var. Çok da severim. <laughs>
Jumper. Bu direkt bak ismiyle aynı. Camper nedir?
Camper nedir lan bilmiyorum, hiç anlamına bakmamıştım. Camp, kamp ayakkabısı.
Camp. Tamam.
Kampçı.
Kampçılar ne yapar?
Kampçılar ne yapar? Kampa. Kamp yapar.
Ne yapar önce ilk gittiği yerde?
Çadır.
Heh.
He, oyunun camper'ı. Yani oyunda lazım olduğunda çat diye girip oraya alanı hazırlıyor.
Ya hayır o kadar öyle de, ne alan hazırlayacak. Bir oyunda hareket etmemiz gerekirken oturmuş oraya kök salmış.
Çadırları kuruyor. Tamam.
Devamını getir.
E, saçma bir şey o zaman. Oyununa siz camper'ları almayın böyle kök salıp duruyorsa.
Almıyor, sevmiyoruz zaten camperları.
Camper! Bir oyunda camper varsa ben şöyle anlamak isterim onu. Ha iyi, başımız dara düştüğünde, gece olduğunda camper oraya şeyimizi, çadırımızı kuracak ve biz...
Ya cidden ne alakası var? C S G O'da camper var. Çadır mı kuruyor C S G O'da ya?
Ne işe yarıyor camper'ı söyle, yanında mı geziyor bütün gün böyle fık fık fık.
Niye fık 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 geziyor? Kampçı demedim ki ben. İsmi oradan geliyor. Çağrışım yap diyorum.
Camper sürekli aynı yerde oynayan oyuncu. Ayrılmıyor o alandan. Karşılıklı diyelim ki C S G O oynuyorsunuz. O şurada duruyor. Bir türlü çıkmıyor alanından, anladın mı? Sürekli aynı yerde. Hep şeyin arkasında.
Pusucu pusucu.
Pusucu.
Heh.
Diyecektim. Ağzımı beklemedi.
Bravo tamam. Pusu tamam bildin zaten. Pusucu bir yere çöker. Böyle kapının eşiğine geçer böyle biri geçince onu vurmak için duran en gerzek oyuncu tipi diyebiliriz.
Evet, hiç risk sıfır. Bildim.
G G bunu biliyorsun. Eski şirketimizin adı.
G G good game.
Yani e, tamam.
İyi oyun.
Aferin bravo.
Good game şu mu yani? Siz bunlar oyun oynuyorlar birlikte. Good game. G G yazıyorlar birbirlerine.
Evet G G V P B B G G. Biz her şeyi kısaltıyoruz yavrum. K S.
Kocaeli Spor lay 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 lay.
Hayır.
<laughs> Bak.
K'sini söyleyeyim mi sadece?
Şimdi bak şu saçma.
Kill. Steal. Hadi bak söyledim.
Öldürme stili. Abi kill stil, K S ise kill.
Steal demedim. Steal dedim.
He o zaman öldürme araçlarını yani silahın, bıçağın bilmem ne bu.
Steal dedim ya.
Stil ne stil? Site alma.
Heh. Stealing. Heh.
Ha, Indira Gandhi ölümler.
Yani?
Gittin diyelim ki bir rakibini öldürdün, çat kuşbanın silahını alıp hemen kendine koyman.
Hayır ya.
Ölü çalıcı mı? Ne anasını satayım?
Bak ben mesela adamı vuracağım, skor alacağım. Adamın canını bire indirmişim. Sen gelip bir tane vurup gidiyorsun. Benim kilimi çalıyorsun. Bu demek.
Ya bunlar alakası var ya.
Çok alakası var. Bu çok kıl bir şeydir. Bu çok alakası.
Bilememem çok normal yani. Hiç iki stilin karşılığı da değil ayrıca oyun yapıcıları. Buradan size sesleniyorum. Yanlış yapmışsın.
Bak bunu da biliyorsun artık. Lag. Hani böyle hep kullanırlar.
Kilit.
Bunu hep böyle komedi sayfalarında kullanırlar. Lag var. Sende lag var.
Şile gelir misin? Gel. <laughs> Şile'ye soracağım. Joker hakkımı kullanmak.
Mesela şu an onda lag var. Gelir misin dedi. Gelmedi.
Laka olduğu yerde kala kalmış. Dona kalmak.
Lag var. Bu oyunda lag var. Yani
Şila yapma. Şila yalan mı kızım? Yapma babacığım.
bug var gibi bir şey. Lag var yani.
Lag var, doğru, nedir?
Ama onun teknik ismini ben nasıl söyleyeyim şimdi? Verinin düşük gelmesi ve seni oyunun içerisinde şeye düşürmesi yani, anladın mı? Nasıl anlatabilirim?
Tamam doğru, tamam doğru doğru.
Doğru anlattım, doğru.
Gecikme yaşıyorsun sen.
Gecikme he?
Heh, loot.
Hani oyunun içinde baktınız ki çok fazla loot var oyunda derler. Oyun oynarken mesela der
Duyuyorum duyuyorum böyle konuştuğumuz şeyleri sallıyorsun.
abi şu anda çıkıyorum der mesela, atıyorum. Abi ben çıkıyorum, beni koruyun. Aa bir dakika loot var.
<laughs> Konuştuğum şeyleri duyuyor.
Oradaki loot
Loot neymiş peki? Orada ne varmış? Loot neymiş?
şeyci var orada, tuzak.
Ganimet, ganimet. Topladığın şeyler. Loot. Bak bunu bilin. Pug. P U G.
Pug işte bizim çocuk. Gel Pug, Şila. Şila'nın cinsi Pug. Bir köpek cinsi.
Ne mesela Pug neymiş?
Demek ki bir cins.
WoW'da çok kullanılırdı bu.
Size öncelikle şunu söylemek isterim. Hayatımda bir kere C S G O oynadım. O da üç kere falan. Öyle Fırat oyunda vermişti. Onun dışında Party Panic falan gibi.
Bir daha vermedik zaten.
Bir iki kere oyun oynadım. Bana gelmiş diyor ki oyunun içinde hatta şeyde Pug var.
Mahvetti oyunu.
Ben ne bileyim, benim bildiğim tek Pug Sheila. Sheila come here. Pug şu. Bir cins. Oyunun içindeki kısa boylu hafif tıknaz player'lara verilen isime Pug denir. Sürekli etrafta yemek ararlar. Siz orada oyun oynarken Pug bir köşede, Pug oyuncusu habire şey peşindedir.
Loot yapar. Loot peşindedir.
Aşırmanın derdi. Aynen. O da ne olur? Pug oyuncu denir ona da işte.
Pick up grup, toplama grup demek. Birbirini tanımayan insanlardan oluşturulmuş grup.
Ben bunu nasıl bilebilirim Allah aşkına ya? Bununla ilgili nasıl akıl yürütebilirim?
Bilmem değil ki önemli olan ya. Bilmem değil.
Tamam ben anladım. Onun neresinden akıl yürüteyim? Yürüttüğüm pug bu işte yani. Akıl bu. Şurada akıl yürütsene. Şey Utku, şurada akıl yürüt.
Rage quit.
Rage şu an geçireceğim ben birazdan. <laughs> Yani çıldırıp oyundan çıkma.
Bravo bak. Çok güzel. Peki Steam.
Steam oyunların satıldığı bir site. Giriyorsun o siteye. Steam'den oyununu indiriyorsun. İstersen birlikte oyunda oynayabiliyorsun Steam'de. Arkadaş olabilirsiniz, muhabbet edebilirsiniz, oyunları birlikte oynayabilirsiniz.
Güzel. Güzel.
Çiçing falan filan.
Falan filan. X P.
X P, X P, şey işletme.
İşletme mi?
X P marka var ya. <laughs> Yok muydu mu?
Ne?
X P G o pardon. X player bilinmeyen. Geldi ama bu da yani niye geldi belli değil. <laughs> Arkadaşlar bizden değil bu.
Bu kimin arkadaşı ya? Arkadaşlar iki bin on altı Ottoman Empire kimin arkadaşı ya? Bu kimin? Bu kim bu?
O kim olduğu bilinmeyen oyun içindeki kişilere de X P diyor. X player.
Hayır. Experience point demek.
Ha, tecrübe puanı.
Tecrübe puanı. Evet.
Ben nereden bileyim şimdi bunun experience? Yani aklıma gelmedi tabii X P. Experience point desem tecrübe puanı ne demek olduğunu anlatabilirdim. Bir zahmet. <laughs>
Bazı programlardan gideceğim şimdi, tamam mı?
Evet.
After Effects.
After Effects bir kurgu programı.
Yazık Utku şu an ağlıyor. Kullanıyor adam be.
After Effects mi kullanıyor Utku?
Bazen kullanıyor tabii.
Bazen kullanıyor. Çok nadir.
Ama kullanıyor yani.
Yalansa yaz buraya ama çok nadir.
Ama kullanıyor yani.
Tamam ben ne dedim? Kurgu programı dedim, bildim. O normal kurgusunu yaptıktan sonra After'a çıkıyor yani kurgucular <laughs> parti. İşler bitti. After'a çıkalım diye. Kurgucu partisi. Değil ya, program kurgu programı.
Değil. Efekt programı aşkım. Hani special effect yapılan şeyler.
Tamam, kurgucuların kullandığı işte special effect. Tamam biliyor aşk.
Kurgucular kullanmıyor After Effects. After Effects'çi kullanıyor.
Kurguyu bilen kullanır After Effects'i.
Hayır. O başka bir meslek, o başka bir meslek.
After Effects'çi olup
Kurgu başka bir meslek, After Effects'ci başka bir meslek. O zaman arkadaşlar yeni serilerde görüşmek üzere. Haftada iki video, ister bazen üç videoya da çıkmaya çalışacağız. Bu evde geçirdiğiniz günleri tatlı kılmak adına evden elimizden geleni yapacağız.
elimizden geleni yapacağız.
Zorunda olmadıkça dışarı çıkmayın.
Lütfen.
İşe gidenler yapacak bir şey yok. Kendinize dikkat ederek gidin. Hep beraber üstesinden geleceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.
Hoşçakalın.